Ahmet ya.
Ha.
İyi ki biz bu kameraları aldık abi.
Niye abi?
Çok iyi kameralar abi. Renk iyi, ton iyi. Sen de iyisin.
Ne alaka ya?
Öyle abi.
Bildiğin kamera abi.
Yok yok, bayağı şey.
Üf, abi zaten bak ev baskınları gelmemiş. Bu hafta nereye basıyoruz biz ya? Abi bak.
Gelmiyor daha editör.
Ha?
Editör gelmedi.
Abi bu herif üşengeç ya.
Eli kulağındadır abi. Her an gelebilir. Ben sana bir fotoğraf çekeyim hazır ayarlamışken.
Ne alaka be?
Bozma, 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 bozma.
İyi al. Ha.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bu adreslere gideceksiniz bu hafta.
Ne oluyor? Kimsin sen ya?
Ha? Gördün mü lan?
Gördüm abi, gördüm.
Çektin mi?
Çektim abi, çektim.
Gördün mü?
Gördüm abi. Neydi o öyle?
Ermiş mi lan bu?
Abi geldi gitti birden. Ne verdi sana?
Burak ermiş bu. Kart verdi. Ha.
Geldi abi.
Haftanın ev baskını belli olmuş lan.
Geldi abi.
Evet arkadaşlar, sonunda ev baskınımız da belli oldu. Hadi biz en iyisi ev baskınına gidelim.